Ben böyle bir utanmazlık görmedim, kusura bakma. Kusura bakmayın. Ben böyle bir şey görmedim. Artık bu hükümetin maliyeti bize çok fazla olmaya başladı. Çok fazla olmaya başladı. Yani size daha açık anlatayım, materyalle anlatayım. Bakın arkadaşlar, elimde iki tane ampul var. Anlaşılması için söylüyorum. Bu ampul var ya iki yüz wattlık. Saatte iki yüz watt yakıyor. Verdiği enerji kendini ışıtmaktan aciz. Şu ampul otuz watt. Yani bunun yedide biri kadar yakıyor ama verdiği enerji daha fazla. Bu ampul artık bize, vatandaşa, garibana yük olmaya başladı. O yüzden diyorum ki ben artık bu ampulden vazgeçelim. Bu ampulden vazgeçelim. Şöyle kıralım ampulleri. Kıralım ampulleri, yolumuza daha tasarruflu olayla devam edelim.